Hoş geldiniz arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir güne daha başlıyoruz sizlerle beraber. Bismillah diyelim. Günümüze başlayalım. Dışarıda yağmurumuz var. Saat on bir on bir buçuk civarı. Hemen kahvaltı hazırlamaya geçmem lazım. Kahvaltıya misafirim gelecek. Misafir sayılmaz artık, evin insanı biliyorsunuz. Eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız. O zaman oyalanmadan hemen başlayalım. Şöyle kahvaltı soframız hazır.
Evet, buyurun buyurun efendim.
Buyurduk, buyurduk efendim, buyurduk.
Hazırladım, gelin.
Hazırladın mı? Eline koluna sağlık. Hangisini yaptın?
Şaka fazla.
Bir tarif ver, bir tarif ver.
Fazla. Tahin yaptım Yeliz.
Tahin mi yaptın?
Evet.
<laughs> Şöyle arkadaşlarım hazırladık. Hemen oturalım. Kahvaltımızı bir yapalım. Sonra günümüze devam edelim bakalım. Haydi. Emineciğim haydi.
Ekmeği bıçakla kesmiyoruz. Metalleri kullanmıyoruz.
Parçalıyor, parçalıyoruz, evet.
Kırıyoruz. Hadi bakalım buyurun.
Parçalıyoruz. Ve Ali Bey'i uğurluyoruz. Güle güle canım.
Güle güle.
Güle güle, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Selam söyle Erkan'a. Bir şey istiyor mu bir sorsaydın ya.
Görüşürüz. Aleyküm selam.
Bir şey ister belki evden gönderebileceğimiz bir şey. Bir, bir soralım da.
Sen bir sorarsın.
Şey şimdi Beyza'yla Elif de geldi. Üzüm dur. Ali Beyciğim kliniğe kaçıyor. Erkan'a yardıma. Sen bir ara. Güzel arkadaşlarım, tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vallahi kızlarla sohbete muhabbete dalınca ben telefonu elime almayı unuttum. Elif'cim geldi, Beyza'cım geldi, Emineciğim kahvaltıya geldi. Ee, sonra e, biz kahvaltı sofrasındayken işte e, kızlar geldi. Sonra kızlarla da bir kahve keyfi yaptık, kahve faslı yaptık. Beyza'cığım gitti, Elif'cim kaldı. Elif'le güzel bir şekilde mutfağımızı topladık, sağ olsun çocuğum. Vallahi dün akşam çay bardakları, pasta tabakları hepsi kaldı. E, makine zaten akşam yemeği bulaşığını yıkamıştı. Sonra video düzenleme işlerim falan olduğu için ben mutfağa falan hiçbir yere bakamadım arkadaşlar. Caner'in kıyafetini kurutmadan aldım. Kalorifer peteğinin üstüne koydum. Sonrasında uyumaya gittim işte. Saat gene üç müydü neydi? Videomu bile gündüz düzenledim arkadaşlar. Şimdi Cansu'ya diyorum, kızım diyorum ben işte Elif'le Beyza'yı çekmeyi unuttum ya falan dedim, öyle gülüştük. Şimdi mutfağa gireceğim. Pijamalardan bir kurtulmam lazım. Daha pijamalardan bile kurtulmadım arkadaşlar. Ne arıyorsun yavrum? Cansu'cum da yatağını taşıyor bu tarafa şimdi. Ee, gideyim pijamalarımdan kurtulayım. Sizinle hemen mutfağa girelim. Yemek işlerine bir bakalım arkadaşlar. Ee, bir paket nohutun hepsini ıslamıştım ama hepsini pişirmemiştim. Dün akşam nohut yemeğimiz bitti. Ee, şimdi kalan nohutla da şöyle nohut tava yapasım var. Cansucuğum onu çok seviyor. Aynı zamanda da böyle hani e, vitamin açısından bakliyat iyi oluyor. Öyle. E, bir taraftan da kliniğe çağırıyorlar Cansu'yu. Ben de bir çıksam mı ikimiz beraber, işte Ali bizi almaya gelir mi? Gelir mi baban acaba?
E, yemeğimi bir halledeyim de beraber kliniğe doğru geçeriz diye düşündüm bakalım. O yüzden yani yemeğimi halledeyim derken haşlamasını, nohutu haşlamam lazım. Bir haşlayayım, beklesin öyle haşlanmış. Bir de çorba bir şey yaparım. Bugün böyle geçti yani arkadaşlar. Gelenli gidenli, misafirli, sohbetli, muhabbetli geçti. Gelenimiz gidenimiz hiç eksik olmasın. İşimiz gücümüz de hep yolunda gitsin inşallah. İşler aksıyor böyle e, kamera işleri falan olunca da olsun bakalım. Böyle de yaşayacağız, yapacak bir şey yok. O zaman haydi ben hemen şu üstümü değiştireyim. Ondan sonra da günümüze başlamış ve devam etmiş olalım. Yeliz bacınız geldi güzel arkadaşlarım. Kahvesini de aldı geldi şöyle. Kahvemin, fincanımın güzelliğini bir göstereyim. Kazağımla uyumunu da bir göstermek istiyorum size. Nasıl güzel durdu değil mi sarı sarı? Nasılsınız canım arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım? İyi misiniz, hoş musunuz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Karşınıza bu şekilde gelmek istedim. Topluluktan duyurmak istemedim arkadaşlar. Hani e, şey demek istemedim. Bugün video yok demek istemedim. Beni zaten güzel bakıp güzel gören, seven arkadaşlarım zaten anlıyor benim içinden geçtiğim durumu da anlıyor, yaşadığımız sıkıntıları da anlıyor, hastalıklarımı, sağlık sorunlarımı da anlıyor. Yani çok fazla dile dökmeye gerek yok, anlatmaya gerek yok. Farklı yerlere çekiliyor çünkü sonrasında. Ee, dün videomun devamını getiremedim arkadaşlar. Malum süreçten geçtiğimiz için sanırım artık hani böyle şey yaptım. E, hastanenin yorgunluğu, işte evdeki telaşımız, hasta bakıcılık, oydu, buydu bilmem ne. Birazcık böyle beni e, yordu. Kendimde o enerjiyi de bulamadım. E, koltukta yattım durdum. İnanın yemek bile yapmadım arkadaşlar. Dışarıdan söyledik. Önceki günden nohut ve pilavım vardı. Cansu'ya nohut pilav e, ayarladım. E, bize de dürüm söyledik arkadaşlar. Dünü öyle geçirdik. Dinlendim, biraz dinlendim. Sonrasında kalktım, çamaşır işlerimi halletmeye başladım. Biraz e, ortalığımı toparlamaya çalıştım. Hastane yorgunluğu, gelenlerimiz, gidenlerimiz e, sağ olsun eksik olmasın hayatımızdan derken birazcık böyle şey yaptım arkadaşlar. Yavaşlamam gerektiğini düşündüm. Yavaşladım. Ne, biraz da şeyden dolayı yavaşladım. Ses. Lokumun kamyonu geçiyor. <laughs> E, bu hafta muhtemelen yani yüzde doksan beş e, bu hafta mermerimiz takılacak arkadaşlar. Mutfak işleri olacak. O yüzden birazcık enerjiye ihtiyacım olduğunu düşündüğüm için yorgunluk üstüne yorgunluk binmesin diye dünkü videoma devam edemedim.
Ama beni seven ve gözleri arayan, izlemek isteyen arkadaşlarım için de çekebildiğim kadarıyla bunu birleştireceğim ve sizlerle buluşacağız güzel arkadaşlarım. İnşallah her şey yolundadır, her şey gönlünüze göre oluyordur. Biliyorsunuz kızım ameliyat oldu. Ee, zorlu iki üç gün geçirdik. Hani böyle uykusuzluk, gece uyku, uykusuzlukları, uyku bölünmeleri, hastanın olması, o ruh, o ruhsal denge falan derken birazcık böyle enerjim düştü. Ama bugün çok çok iyiyim. Dinlendim. Hepimiz çok güzel dinlendik. Ali de birazdan kliniğe geçecek. Ondan sonra güne koşturmacamıza başlayacağız yani güzel arkadaşlarım. Bizde durumlar böyle. Ee, neyi söyleyecektim? Topluluktan duyurmak istemedim arkadaşlar. Ee, bir şekilde geleyim karşınıza dedim. Zaten seven arkadaşlarım bizi olduğumuz gibi kabul etti. Ailesinden bildi, kabul etti. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Bugün e, akşamdan kıyma çıkardım. E, kıymalı bir yemek yapasım var. Cansu'ya ne yaparım bilmiyorum. E, katlanacak çamaşırlarım var. E, evi şöyle güzel sirkeli suyla bir silmek istiyorum. O hani e, enerjiyi, evimin negatif enerjisini bir atmam lazım. Bir taraftan da toparlayacağım, derleyeceğim, temizleyeceğim. Ondan sonra dinleniriz artık. Ee, bilmiyorum mutfak işleri, mermer işleri nasıl olacak arkadaşlar. Ee, haber ne zaman gelecek bilmiyorum. Yarın hastaneye gitmemiz gerekiyor. Cansu'nun e, alçısı çıkarılacak. Ee, ondan dolayı bakalım. Ali bir sorsak mı acaba? Mermer, mermeri bir sorsak mı acaba? Şu gün diyebiliyor mu? Diyemiyor diyor. <laughs> Öyle işte güzel arkadaşlarım. Bu şekilde karşınıza geleyim. Sizlere bahsedeyim istedim. Bir de şeyi söyleyeceğim size. Ee, geçen gün bir arkadaş yazmış. Daha öncelerinde de yazanlar oldu. Yeliz'cim soru cevap yapsana diye yazanlar oldu. Yapalım mı bir soru cevap canım arkadaşlarım? Bizi hiç soru cevap yapmadık. dört yıldır bu mecradayız. Ee, videolardan izlediğiniz kadarıyla bizi tanıyorsunuz. Ee, bir soru cevap yapsak mı acaba? Ne dersiniz? O zaman canım arkadaşlarım sorularınızı bu videonun altına alabilir miyim? Videonun altına neyi merak ediyorsanız yazın bakalım. Gelsin bakalım sorular güzel arkadaşlarım. Ben de çok merak ediyorum ne tür sorular gelecek, nasıl sorular gelecek, neleri merak ediyorsunuz hayatımıza dair, neleri öğrenmek istiyorsunuz. Daha öncesinde dediğim gibi hiç soru cevap yapmadık. dört yıldır da bu mecradayız. Bir arkadaşım yazmış hani böyle Yeliz'cim eş, evine ve çocuklarına bakmaktan kendine çok zaman ayır, ayırmıyorsun, kendine bakmıyorsun demiş. O kadar haklı ki. Saçlarımı bile boyayamadım arkadaşlar. Boyamı bulamadım gerçi, boyamı alamadım. Ee, bir gidip de böyle tamamen bir boyasam mı acaba diyorum. Hani farklı bir renk alsam da olur diye düşündüm ama bilemedim.
Şimdi o önündeki sarının da gitmesini istemiyorum da kuaföre bile gidemedim yani arkadaşlar. Halledemedim. Her şeyi hallediyoruz da <laughs> kendimize sıra gelince halledemiyoruz gibi oluyor işte. Ee, evimize, çocuklarımıza, eşimize bakmaktan, sosyal medyaya bakmaktan biraz da böyle kendimizi ihmal ettik gibi oluyor galiba. Benim için en önemlisi hani uyku arkadaşlar. Uykumu aldıktan sonra gerisinin çok da bir önemi yok. Mutfak bataryamızı da şey e, gözümün önünde de şimdi konsolda duruyor. Ali'ye dedim kim takacak Ali dedim. E, ustalar takacak geldiği zaman dedi. Bakalım nasıl duracak arkadaşlar. Şimdi e, ne kaldı? Adamızın sandalyeleri kaldı. Avizemiz kaldı. Mutfağın avizesi kaldı. Kulplarımızı aldık zaten. Adanın kulplarını aldık. E, dolabının içinde bekliyor, duruyor. Bakalım nasıl bir mutfak olacak. Nasıl bir e, sonuç çıkacak ortaya. En sonunu çok merak ediyorum. Çok uzadı çünkü. İş çok uzadı ama çok şükür mermer parçamız yani üç parça olacaktı. Tezgahımız çok büyük olduğu için, mermerimiz yetmediği için. Şimdi iki parçaya düşürmüş abi, ayarlamış. Sağ olsun, Allah razı olsun. Mermer konusunda da böyle şey aldık biz arkadaşlar. E, kuvars kuante tezgahımız. Kuvars kuante tezgah. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Hani mutfakla uyumu, döşemelerimle falan böyle bütüne baktığımız zaman uyumu nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Neyse bakalım canım arkadaşlarım. Bugünlük böyle olsun. Karşınıza bu şekilde gelmek istedim. Bu şekilde açıklama yapmak istedim. Topluluktan e, bugün video yok demek istemedim. Geldim olduğum gibi karşınıza. Umarım e, keyifle izlemişsinizdir. Umarım yüzünüz gülerek izlemişsinizdir. İnşallah güzel günlerde buluşmaya devam edelim. Sağlıklı güzel günlerde buluşmaya devam edelim. Güzel arkadaşlarım. Allah e, kalbinize, gönlünüze göre versin. Biraz da şey için gelmek istedim. Böyle e, Yelizciğim seninle motive oluyorum diyen arkadaşlarım için gelmek istedim. Bazen diyorsunuz ya Yelizciğim al eline kahveni, geç karşımıza sohbet de et, sen dinleriz. E, yeter ki sen gel diyen arkadaşlarım var ya. Allah hepinizden razı olsun. Cansınız, canansınız. Bu videomu bitiriyorum, düzenliyorum, sizlerle buluşturuyorum ve yarın için videomu çekmeye devam ediyorum. Haydi çok güzel bir gün olsun. Çok güzel günlerde buluşalım inşallah. Öptüm hepinizi. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.